Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir ayda beş ile sekiz kilo arasında kilo verebilmeniz için önerilerde bulunacağım ve örnek bir beslenme programından bahsedeceğim. Özellikle de yaz yaklaşıyorken siz de bir ayda hedeflediğiniz forma ulaşmak istiyorsanız öncelikle mutlaka kan tahlili yaptırmanız gerekiyor. Kan değerlerinizde H O M A I R, açlık kan şekeri, insülin direnci gibi değerleri mutlaka baktırmalı. Aynı zamanda demir, ferritin depolarınızda mutlaka kontrol ettirmelisiniz. Aynı zamanda D vitamini ve B on ikide mutlaka bakılması gereken tahliller arasında yer alıyor. Kan tahlillerinizde eğer herhangi bir vitamin ve mineral değerlerinizde eksiklik çıkarsa beslenme programınızı bu doğrultuda revize etmeli ve takviyelerinizi düzenli bir şekilde kullanmalısınız. Çoğu kadın danışanım sürece başlamak için başvurduğunda demir eksikliğinden habersiz olduğu için uzun süredir aslında kilo vermeye çalışıyorum ama asla sonuç alamıyorum şeklinde başvuruyorlar ve kan tahlili yaptırdığımızda demir depolarının boşaldığını görüyoruz. Demir depolarınız eğer düşükse maalesef hücrelere giden oksijen seviyesi düştüğü için yeterli miktarda enerji açığa çıkmıyor ve vücudun günlük yaktığı kalori miktarı azalıyor. Bu arada enerji açığı bazala kadar da düşebiliyor. Bu nedenle siz de uyguladığınız diyet programından yüzde yüz verim almak istiyorsanız, tartı sonucunda hızlı ve sağlıklı, özellikle de kalıcı sonuçlar almak istiyorsanız mutlaka kan tahlillerinizi belirli aralıklarla düzenli bir şekilde yaptırın. Evet, bir ayda beş ile sekiz kilo arasında sonuç almak istiyorsanız disiplinli olmalı ve kararlılığınızı yitirmemelisiniz. İlk iki hafta içerisinde üç dört kilo verdikten sonra bazı danışanlarımda ya ben nasılsa çok dikkat etmesem de olur, nasılsa kilo veriyorum. Ya da üç dört kilo verdim, kendimi daha iyi hissetmeye başladım. O yüzden birazcık daha kaçamaklarım arttı diyorlar. Lütfen bu hataya düşmeyin. Önemli olan aynı disiplinle ideal kiloya gelene kadar devam etmek ve bu kilonun kalıcılığını sağlamak. Çünkü sürekli kilo ver, kilo al döngüsü içerisine girerseniz bu psikolojikmen sizi hem çok yıpratır hem de bir noktadan sonra fizyolojik olarak vücudunuz daha yavaş kilo vermeye başlar. Özellikle kilo vermek amaçlı başvuran danışanlarımla konuştuğumda, Tuğba Hanım ben üç sene önce diyet yaptığımda bir ayda sekiz kilo veriyordum ama şimdi dört kiloyu zor veriyorum diyorlar. Bu yüzden bu döngüye siz de girmek istemiyorsanız eğer lütfen kalıcı sonuçlar elde edebileceğiniz bir diyet programı uygulayın ve ideal kiloya geldikten sonra kas kazanımını mutlaka sağlayın. Evet, birazdan paylaşacağım diyet listesini uygulayarak siz de bir ayda beş ile sekiz kilo arasında sonuç alabilirsiniz. Peki neden böyle bir aralık verdim? Çünkü diyet listesini uygulamaya başladığınızdaki kilonuz, genetik faktörler, gün içerisindeki stres faktörü, gün içerisindeki içtiğiniz su miktarı, uyku düzeniniz, var olan metabolik ve hormonal rahatsızlıklarınız aslında hepsi aldığınız sonucu etkileyen faktörler. Bu nedenle siz de kendi vücudunuz için en sağlıklı ve en ideal kiloyu vermeye çalışın. Bu arada paylaşacağım listede sevmediğiniz bir besin olursa veya farklı alternatifler tüketmek isterseniz lütfen videonun altına yorum olarak yazın. Farklı besinleri, farklı alternatifleri sizinle paylaşmak isterim. Evet, biz bir ayda beş ile sekiz kilo arasında vermek istiyorsak uyandığımızda ilk iki hafta bir su bardağı ılık su içerisine bir tatlı kaşığı kadar doğal elma sirkesi ekleyerek içiyoruz. Son iki haftalık sürecimizde ise uyanınca on on iki dal maydanozu, iki yemek kaşığı limon suyu ve bir miktar su ile blenderize edip sabah aç karnına içiyoruz. Ödem atımınızı destekleyecek. Kahvaltı öğününüzde dört yemek kaşığı kadar ev yoğurdu içerisine bir yemek kaşığı kadar öğütülmüş keten tohumu, üç yemek kaşığı yulaf ezmesi, bir dilim ananas, bir silme çay kaşığı toz tarçın ekleyerek tüketmelisiniz. Bu süreçte farklı alternatifler tüketmek isterseniz bir tane de yumurtayla yapabileceğiniz bir opsiyon paylaşmak istiyorum sizinle. Bir tam yumurta içerisine iki yumurta beyazı, üç dört tane mantar ekleyerek bir tatlı kaşığı zeytinyağı eklenmiş omlet tavada pişirebilirsiniz. Yanında yarım avokado, bol söğüş sebze tercih edebilirsiniz. Ben avokado sevmem, tüketmek istemiyorum derseniz eğer avokado hakkınız yerine altı sekiz tane tuzsuz zeytin veya dört yarım ceviz de tüketebilirsiniz. Özellikle kahvaltı öğününüzde yumurtalı bir kahvaltı yapacaksanız maydanoz, roka, tere, nane, salatalık gibi mevsim yeşilliklerinden bol miktarda tüketmeye çalışın. Mide hacmini sıfır kalorili alternatiflerle doldurduğumuzda hem daha uzun süre tok kalırsınız hem de bağırsak hareketleriniz hızlanır. Öğle yemeklerinde sekiz dokuz yemek kaşığı kadar bakliyat yemeği veya zeytinyağlı sebze yemeği tüketmelisiniz. Mutlaka yanında bol mevsim salatamızı ve dört yemek kaşığı kadar yoğurdumuzu tüketiyoruz. Bakliyatlardan özellikle mercimek, karabuğday, kinoa, maş fasulyesi, barbunya gibi alternatifleri değerlendirebilirsiniz. Bu besinler eğer gaz ve şişkinlik yapıyorsa kinoa ve karabuğday gibi alternatiflere yönelebilirsiniz. Sebze yemeklerinden ise lahana, karnabahar, brokoli, pırasa gibi mevsim sebzelerini değerlendirebiliriz. Bu arada karnabahar, lahana, brokoli gibi sebzeler gaz ve şişkinlik problemi yapıyorsa, tükettikten sonra karnınızda şişkinlik, hazımsızlık gibi problemler yaşıyorsanız ıspanak, kabak, pazı gibi gaz ve şişkinlik yapmayan sebzelere yönelebilirsiniz. Salata her daim olmalı ve bol miktarda tüketilmeli. Salatanızın içerisine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve limon ekleyebilirsiniz. Özellikle yağda çözünen vitaminleri alabilmeniz adına ve bağırsak hareketlerini destekleyebilmek adına doğal zeytinyağı kullanmanız önemli. Öğle yemeklerinde dört yemek kaşığı yoğurdumuzu mutlaka tüketiyoruz. Ev yoğurdu içerisinde konjüge linoleik asit olduğu için göbek bölgesindeki yağ yakımını hızlandırıyor. Yoğurt yemekten sıkıldıysanız ev yoğurdundan ayran yapabilir veya probiyotik açıdan zengin diğer bir alternatifimiz olan bir bardak kefiri de tercih edebilirsiniz. Ara öğünlerinizde bir porsiyon kadar meyve tüketebilirsiniz.
Bir yumruğunuzun büyüklüğünde elma, bir orta boy armut, bir kivi, on beş yirmi adet yaban mersini, üç tane gün kurusu kayısı veya iki tane hurma tercih edebileceğimiz meyve alternatifleri arasında. Evet, akşam yemeklerinde haftanın iki günü mutlaka omega üç kaynağı olan balığı tüketiyoruz. Geri kalan günlerde ise iki gün mutlaka ızgara hindi veya köfte tercih etmeye çalışın. Yeterli protein alımıyla kas kaybını engeller ve tokluk sürenizi uzatabilirsiniz. Özellikle hindi etinin tavuğa göre termojenik etkisi daha fazla olduğu için vücudunuz hindiyi yakarken daha fazla kalori açığa çıkartır. Ancak ben hindi yemem, hindi tüketmeyi sevmem diyorsanız tabii ki de organik tavuk da tercih edilebilir. Evet, haftanın iki günü iyi bir omega üç kaynağı olan balığımızı tüketiyoruz. Balık aynı zamanda derinin sarkmasını da engellediği için iyi bir protein kaynağıdır ve kilo verme süreçlerinde mutlaka yer vermeniz gereken değerli bir besindir. Geri kalan günlerde ise kas dokusunu desteklemek adına yüz elli yüz seksen gram aralığında ızgara veya haşlanmış hindi tercih ediyoruz. Hindinin yanında fırınlanmış kabak, patlıcan gibi sıfır kalorili sebzeleri bol miktarda tüketiyoruz ve bol mevsim salata tüm alternatiflerimizin yanında serbest. Haftanın diğer bir gününde ise iki yüz gram kadar ızgara köfte veya az yağlı bir bonfile tercih edebilirsiniz. Etin yanında bol mevsim salata tüketmeyi ihmal etmeyin lütfen. Bu arada etin yanında ben patates yemeyi çok seviyorum diyorsanız bir orta boy patates tercih edebilirsiniz. Bir dilim ekmek hakkına eşdeğerdir. Evet, haftanın geri kalan günlerinde ise kendimize kremasız sağlıklı bir sebze çorbası yapıyoruz. Sebze çorbasını mutlaka koyu kıvamlı yapmaya özen gösterin. Çünkü çorbanın kıvamı ne kadar koyu olursa mideden bağırsaklara geçme süreci o kadar geç olur ve uzun süre tok kalırsınız. Aynı zamanda lif içeriği yüksek olduğu için sebze çorbalarının bağırsak hareketlerinizi destekler ve daha sağlıklı bir sindirim sistemine kavuşmanızı sağlar. Unutmayın ki kilo verme sürecinde ne kadar sağlıklı bir sindirim sisteminiz olursa kilo verme süreciniz o kadar hızlı olacaktır. Ancak süreç içerisinde sürekli gaz, hazımsızlık, şişkinlik gibi problemler yaşıyorsanız, karnınız sürekli şişiyorsa bu sizin motivasyonunuzu düşürecektir. Çünkü kilo verdiğimizde vücudumuzdaki değişimi görmek isteriz. Hatta en büyük motivasyon kaynağımız bedensel incelmelerdir. Bu yüzden hepimizin vücudu birbirinden farklı olduğu için kendi vücudunuza özel bir beslenme programı uygulamanız çok önemli. Kendi günlük yaşantınıza uygun, kendi bedeninize, mevcut rahatsızlıklarınıza uygun hazırlanmış bir beslenme programıyla çok daha etkili ve hızlı sonuçlar alabilirsiniz. Özellikle bu bir aylık süreçte ev yapımı yoğurt, kefir gibi probiyotik açıdan zengin besinlerin tüketimi sağlıklı bir sindirim sistemine kavuşmanıza yardımcı olur. Sindirim sisteminiz ne kadar düzenli çalışırsa o kadar kolay ve hızlı kilo verirsiniz ve vücudunuzdaki değişimi görmek ekstra motive edici olur.
Ancak sürekli hazımsızlık, gaz, şişkinlik gibi problemler yaşarsanız maalesef bu diyet sürecinde motivasyonunuzu kırar ve bir noktadan sonra beslenmeye dikkat etmek istemeyebilirsiniz. Çünkü buradaki amacımız aslında yaşam kalitenizi yükseltmek, sabahları uyandığınızda daha dinç, daha enerjik uyanmanızı sağlamak, gün içerisinde oluşabilecek sindirim problemlerinin önüne geçmektir. Bu yüzden siz de eğer farklı sağlık problemleriniz varsa veya bunu tek başına başaramıyorsanız bana ulaşabilirsiniz ve hedeflediğiniz kilo doğrultusunda birlikte çalışabiliriz. Bu arada paylaştığım listede öğle ve akşam yemeklerini yer değiştirerek tüketebilirsiniz. Mutlaka hayatınıza sporu dahil etmelisiniz. Spor salgıladığı serotonin sayesinde gün içerisinde yediklerinize daha fazla dikkat etme ihtiyacı duymanızı sağlar. Özellikle de sabah aç karnına yaptığınız sporlarda gün içerisinde yediklerinize daha fazla özen göstermek istediğinizi görürsünüz. Aslında bunun nedeni sabahki spor sonrasında salgılanan serotonin yani mutluluk hormonundan kaynaklanır. Ve tabii ki de zaman ve emek sarf ettiğiniz için daha fazla sonuç almak istersiniz ve ekstra diyet listenize uygularsınız. Bu nedenle spor mutlaka hayatınızda olsun. Sabahları aç karnına yapamıyorsanız gün içerisinde veya akşam yemeğinden sonra yapabilirsiniz. Özellikle yemek yedikten bir buçuk iki saat sonra spor yapılabilir. Bölgesel problemleriniz varsa bu bölgelere yoğunlaşabilirsiniz. Özellikle göbek bölgesi, basen bölgesi, üst kol, üst bacak gibi bölgesel problemler yaşıyorsanız bu bölgeleri çalıştırmaya yönelik antrenmanlar yapın. Unutmayın ki kilo verme sürecinin yüzde yetmişi uyguladığınız beslenme programı, yüzde otuzu da spordur. İkisi sağlıklı bir şekilde birleştirildiğinde çok etkili sonuç aldırır. Kilo verirken lütfen çok hızlı kilo kaybı uğruna kaslarınızı yıkmayın. Çünkü kas kaybettiğinizde maalesef bazal metabolizma hızınız yavaşlar ve verdiğiniz kiloları çok hızlı bir şekilde geri alırsınız. Diyete başladıktan sonra çok hızlı kilo kaybı yaşarsanız üçüncü dördüncü haftadan sonra kilo verme süreciniz durur. Bu da motivasyonunuzu düşürür. Bu nedenle haftalık ulaşılabilir hedefler koyarak ilerleyin ve e, hepiniz sağlıklı bir şekilde bir ayda beş ve sekiz kilo vererek hedeflerinize ulaşın. Evet, paylaştığım listede yiyemeyeceğiniz bir besin olursa lütfen benimle paylaşın. Alternatiflerini sizinle paylaşmak isterim. Ayrıca bedensel incelmenizi takip edebilmemiz adına, yani bir aylık süre sonunda kaç santim inceldiğinizi görebilmek adına lütfen listeyi uygulamadan önce üst kol, üst bacak, göbek bölgesi, bel çevresi, basen çevresinden mezurayla ölçümlerinizi alın ve bir ayın sonunda tekrardan ölçümlerinizi alın ve aradaki değişimi mutlaka kontrol edin. Hatta benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Bir aydaki değişimlerinizi görmek isterim. Evet, bugün sizlerle bir ayda nasıl beş ile sekiz kilo arasında verebiliriz ve beş santim incelebiliriz bu konuya değindim. Sizin de bu konuyla alakalı bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak paylaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.